Merhaba arkadaşlar, Tehlikeli Yarış beşinci sezon yeni bir yarışla devam ediyor. Fırsat buldukça ben size bilgi vereceğim. Joker yarışıyor, bir izleyelim bakalım.
Evet, evet, evet. Oh, eyvah, eyvah, eyvah. Burada çakılacağız. Patlamazsa iyidir. <laughs> Nasıl indim? Oh! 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 Ah, en zor yerde düşmedim. Sonra ne oldu anlamadım. Motor, motor nerede?
Motor aşağıya. Aa!
Ya ne tarafa gidiyorsun kardeşim? Bu tarafa gideceğiz. Hadi gel takip et beni.
Tamam, geliyorum Joker.
Motor, motosiklet var ya çok uzaklara uçtu sanki ya.
Evet evet, çok uzaklara fırladı.
Eh, hop, eh. Evet hadi hızlı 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 hızlı. Of zaman geçiyor ya. Nerede bu? Ha orada galiba. Tamam şu ağacın altında. Kaptan çabuk kaptan. Süremden yeme benim.
Geldim geldim.
Hadi dönüyorum, atla atla atla. Atla atla atla.
Atladım atladım, hadi devam et.
Tamam şimdi son sürat gidiyoruz.
Yarışçılar motosikletle en kısa sürede denize ulaşmaya çalışıyor arkadaşlar. Daha önce de aynı şekilde yarış yapılmıştı. Üç kere düşen yarıştan elenir ve işte ikinci düşüşleri.
Çakılmasaydık ne güzel gidiyorduk.
Neden bu çatıya çıktın ki? Aşağıya inseydin direkt.
O kadar kolay mı kardeşim? Son sürat aşağıya iniyoruz. Kontrol edemiyorsun ki motosiklete. Ah şuradan inelim. Oo, bir kere daha düşersek yarıştan eleniyoruz değil mi?
Evet Joker, dikkatli olsan iyi olur.
Evet dikkatli olsak iyi olacak. Duman çıkıyor motordan.
Motor yanmadan patlamadan denize ulaşırsın umarım.
Bir daha çarpmazsak herhalde yanmaz ya. Evet şuradan şöyle. Oh. Hadi. Ah geçemiyorum buradan. Tamam tamam. Tamam denize geldik denize geldik. Oh tamam. <laughs> Bitiriyoruz, bitirdik. Hem de ikimiz beraber bitirdik kaptan.
Evet, bu güzel oldu senin için.
Joker iki dakika altı saniyede tamamladı. Kaptanla birlikte bitirdiği için on saniyesini siliyoruz arkadaşlar. bir dakika elli altı saniyede bitirmiş oluyor Joker. Daha hızlısı çıkacak mı bakalım. Sıradaki yarışmacı Demir Adam, arkasında da Bla Bla var. Demir Adam bir daha motosikleti seçmiş. Ve ağaca mı çarpacak? Hayır, sağ taraftan gitmeyi tercih etti Demir Adam.
Bla bla sıkı tutun.
Tutunuyorum, tutunuyorum. Tutunmaktan başka çarem yok zaten. Ay çok korkunç. Eyvah, eyvah çok süratli gidiyoruz. Gözlerimi de kapatamıyorum.
Neden kapatamıyorsun? Madem korkuyorsun kapat ama sımsıkı tutun bana.
Hayır kapatamam çünkü nereye gittiğimizi merak ediyorum.
Tamam bla bla, çok bir şey kalmadı bak, bitirmek üzereyiz.
Öyle mi? Evet, ne çabuk gelmişiz buraya. Ha geldik bile. Çok hızlısın demir adam. Demirsin memirsin ama adamsın adamsın. Helal sana. Ay.
İnanamıyorum, kırk saniyede Demir Adam. Dağın öyle bir yerinden indi ki kırk saniyede denize ulaşmayı başardı. Hem de hiç düşmedi. Bla bla ile beraber geldiği için de on saniyesi silindi. otuz saniyede tamamladı Demir Adam. İnanılmaz bir süre. Rakiplerinin işi çok zor şimdi. Şimdi Flash yarışıyor. Arkasında da Deadpool var. Demir Adam çok süper yarıştı doğrusu. Onu geçebilecek bir var mı? Çok merak ediyorum doğrusu. Evet, Flash da dağın sol tarafından e, gitmeyi tercih etti. İşte çok tehlikeli bir yer bu yası. Bu ya da düşmemek çok zor ve işte düştüler. Ve Flash oh, nasıl da dönüyor. Motor nerelerde? Evet, o yerlerde. Flash da motorun yanına gidiyor. Deadpool nerelerde? Henüz göremiyorum.
Deadpool geliyor musun dostum? Deadpool. Olamaz, Deadpool yok. Tek başıma gitmeliyim.
Flash tek başına devam ediyor. Deadpool kim bilir nerelere fırladı. Evet, ilk düşüşünü yaptı Flash. İki defa daha düşerse yarıştan elenecek arkadaşlar.
Haydi ama haydi ama aa, olamaz. İki etti. Artık daha dikkatli olmalıyım. Dağdan inmeyi başardım. Bundan sonrası daha kolay olacaktır. Şuralardan bir yerden. Evet. Dümdüz gidersem yarışı daha kısa sürede tamamlayabilirim ama tabii önümde her tarafta engel var. Nasıl düz gideyim ki? Önce buradan çıkmalıyım. Şuralarda... Oo. Buralarda evet çıkış var mıdır? Güzel. Güzel. Haydi buradan da çıktım mı tamamdır bu iş. Güzel. Evet, Deadpool'la beraber bitirseydim güzel olacaktı ama bu da iyi. İşte bitirdim.
bir dakika yirmi sekiz saniyede tamamladı Flash. Joker'den hızlı tamamladı ama Demir Adam'ı geçemedi. Tebrikler Flash.
Teşekkürler örümcek çocuk.
Sıradaki yarışmacı Venom, arkasında Abuzi var. İzleyelim bakalım.
Abuzi sımsıkı tutun bak, sakın sakın düşme ha.
Ben düşmem kardeş. Benim
Dünya dönüyor, dönüyor. Dünya hem güneşin etrafında hem de kendi etrafında döner. Güneş kendi etrafında döner. Venom, Venom da kendi etrafında döner. O zaman Venom bir gezegendir. Durayım artık, durayım. Dur dur, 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 dur artık ya. Of, ah çok yoruldum, düşmekten yoruldum.
Ne biçim motosiklet kullanıyorsun? Vay, bir de çarpıyor yahu. Her yere çarpıyorsun, bir de bana çarpıyorsun.
Gel gel Abuzi, o motoru bulmalıyız. Motosikleti bulmalıyız.
Nereye çıkıyorsun o zaman? Motosiklet aşağıya düştü.
Ben buralara gittiğini gördüm.
Ya nasıl oralara gitsin? Bizden önce gitti motosiklet aşağıya.
He, orada buralara bir bakalım. Sonra oralara bir bakarız. Ama yoruldum ben.
Nereye çıkıyorsun? Tepeye geri mi çıkacaksın oradan? Düz duvara nasıl tırmanacaksın acaba?
Ya şuralarda bir yerde olmalı motor.
Of, bu yarış bitti. Boş ver arama, boş ver. Motosiklet parçalanmıştır zaten. Tekeri bir tarafa, direksiyonu bir tarafa uçmuştur. Ben yoruldum, gelmiyorum.
Tamam, ben de zaten eh, çıkamıyorum ya. Bırakalım o zaman, ne yapalım? Oh, oh, ha, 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 yine, yine dönüyorum. Ben durayım, dur, lütfen, lütfen. Of, durdum. Of, elendim, yarıştan elendim. Çok kötü yarıştık.
Ben mi yarıştım? Sen çok kötü yarıştın.
Bana sıkı tutunamadın.
Yok, sımsıkı tutsaydım sanki çarpmayacaktın, düşmeyecektik.
Tamam, elendik.
Hala eğlendik diyor.
Son olarak Hulk yarışıyor arkadaşlar. Arkasında da Thor var.
Son zamanlarda bayağı puan aldım Thor. Dördüncü sıraya kadar çıktım. Bu yarıştan da puan alırsam. Ah. Ne diyordum? Bu yarıştan da puan alırsam belki de ikinci sıraya çıkabilirim. Geliyor musun? Geldim Hulk, geldim. Evet, haydi gazla bakalım. Evet. Ben ne diyordum? Dördüncü sırada olduğunu söylüyordun. Evet, evet. Son zamanlarda iyi yarışıyorum Thor. Evet, haydi şu çatıya atla bakalım. Olmadı. Ama olsun, düşmedik. Evet Thor. Şuradan geçebilirsek ama kırılmıyor ama dur şimdi kıracağım. Kırılmıyor, çok sağlammış Thor. Oh, tren geldi Thor. Evet Hulk, evet. Enerjini, enerjini sakla dostum. Konuşmak için enerji harcama. Merak etme, enerji harcamamak için yavaş yavaş konuşuyorum. Ben de neden yavaş konuşuyorsun diyordum. Evet, ben öyle alışmışım Thor. Evet Hulk. Haydi. Evet, burada da düşmezsek. Güzel gidiyorsun Hulk. Deniz görünüyor. Yarışı tamamlayacaksın dostum. Evet Thor. Acaba puan alır mıyım dersin? Neden olmasın? Bence alabilirsin. İşte bitirdim. Yaşasın.
iki dakikada bitirdi Hulk. Thor'la beraber bitirdiği için on saniyesi silindi. bir dakika elli saniyede tamamladı Hulk. Tebrikler Hulk.
Puan aldım mı?
Tehlikeli yarışın bugünkü yarışında Demir Adam birinci, Flash ikinci, Hulk da üçüncü oldu arkadaşlar. Joker de yarışı tamamladı ama yeteri kadar hızlı tamamlayamadı. üç puan alan Demir Adam puanı on bire yükseltti. Flash on ikiye yükseltti. Hulk da ona yükseltti. Flash Karınca Adam'la birlikte A grubunun birincisi şu an. Demir Adam üçüncü sırada ama A grubunun ikincisi. Hulk'la Kuzen Joker de on puanla A grubunun üçüncüleri oluyorlar. Evet, başka bir macerada görüşmek üzere. Like ve yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Hoşçakalın.